Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda ikinci el piyasası en hızlı arabaları sıralayacağız. Yani satılığa çıkardıktan sonra en çabuk satılan arabalar, ikinci el arabaları sıralayacağız arkadaşlar. Öncesinde küçük bir ricam var. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu tür video, liste videoları gelmeye devam edecek. Şimdi ikinci el piyasası ne demek? Kısaca ondan bahsedeyim. Ee, çabuk satılan araba demek. Benim bu listede verdiğim arabalarda tabiri caizse peynir ekmek gibi satılan ikinci el piyasası hızlı otomobiller, bunları listelemeye çalıştım. Birçoğunu ben alıp satmışımdır. En rahat sattıklarıma şimdi geçelim arkadaşlar. onuncu sırada Volkswagen Passat iki sıfır T D I geliyor arkadaşlar. Bu, bu kasalardan Anadolu'da parayı bulanların ilk gözünü diktiği arabadır diyebiliriz. Özellikle aşiret paketi olanları, yani Highline ve Sunroof olanları kesinlikle ve kesinlikle elde kalmaz, çabucak satılır arkadaşlar. Passat en hızlı ikinci el olan arabalardan bir tanesi. D segmenti de zaten ikinci elde en çok tutulan otomobil modeli. dokuzuncu sırada ise Honda Civic İ S. İlginç bir şekilde altın değerinde olan hemen satılan arabalar arasında yer alıyor. Alsat yaparken ben alsat yaparken de en kolay sattığım arabalardan bir tanesiydi. Bakımsızı bile hemen satılıyor ilginç bir şekilde. Ee, pek bir konfor yok, donanım yok ama ni bozulmuyor, sorunsuzluğu, bir de modifiyeye uygun olması arkadaşlar. Özellikle gençler tarafından, bir de Japon sorunsuzluğu diye geçiyor yani. Honda Civic İ S en çok satılan, ikinci eli en hızlı olan arabalardan bir tanesi. sekizinci sırada ise Renault on iki Toros. Anadolu'nun kırsal kesimlerinde bu arabaların modası bir türlü geçmiyor arkadaşlar. Ee, attan eşekten inip köylerde, bizim köyde mesela Toros'a binildi. Bizim de var kapının önünde köyde. Hala duruyor, yetmiş altı olması lazım bizdeki. Modası geçmiyor, hemen satılıyor. Köylerde mesela adam, bizim köyde ne kadar adam zengin olursa olsun sadece Toros'a biniyor arkadaşlar. Patates de atıyor arkasına, soğan da atıyor, buğday da atıyor, kasa kasa kayısı da yüklüyor. Ne olursa olsun gidiyor, bozulmuyor, arıza yapmıyor, önden çekişli, az yakan, çok kaçan, Anadolu'nun köylerinde en çok sevilen otomobil modellerinden bir tanesi. İkinci el piyasası ise çok hızlı, hemen satılıyor, elde kalıp satılmayacak arabalardan bir tanesidir. Yedinci sırada ise artık yavaş yavaş Broadway'lerin yerini almaya başlayan Renault Clio iki. Günümüzün tek, me-, tek maaşlı memur arabası diyebiliriz. Bu da bozulmuyor. Şehire de gidiyor, köye de gidiyor. Her yol şeyinde kullanılıyor şartında. Yedek parçası ucuz, ikinci eli hızlı, sorunsuz.
Öyle ikinci el piyasası hızlı bir araba arkadaşlar. Renault Clio. altıncı sırada ise Ford Focus iki M K iki. Kemikli yapısı nedeniyle çok sevildi. Özellikle sedan kasa olanları bu arabanın çok hızlı satılıyor arkadaşlar. Ee, ben ilana koyduğumdan bir gün sonra satılmıştı. Manuel vitesli olanı yalnız, bak otomatiklerini demiyorum. Otomatikleri şu gördüğünüz tutulmuyor arkadaşlar. Otomatik olmayacak. Manuel vitesli olanları çok tutuluyor. Kemikli bir yapısı var. İçine oturduğunuz zaman verdiği güven hissi üst düzey. Yol tutuşu güzel. Yedek parçası bol bulunuyor. Avrupa arabalar gibi o kadar pahalı değil. Yani diğer rakiplerine göre parçaları pahalı değil. Manuel vitesli olanlarının piyasası gerçekten çok hızlı arkadaşlar. Ford Focus ikiyi ben altıncı sıraya koydum. beşinci sırada ise Hyundai Accent Era bir dört benzinli olan arkadaşlar, tamam mı? Benim arabam rahat olmasın, donanımlı olmasın ama bozulmasın da isteyenlerin tercih ettiği arabadır. Rahatına düşkün olmayan ama cebini düşünenler bu, düşünen adamlar bu arabayı çok seviyor. bir dört benzinli olanları ilana koyduğunuzda kapıda çok durmaz arkadaşlar. İçi falan çok kaliteli değil, öyle konforlu bir araba da değil. Yol tutuşu da güzel değil ama ilana koyar koymaz satılıyor. Neden? Tam Türkiye şartlarının arabası. Geniş bagaj hacmi var. Ön tarafının genişliği güzel. Ee, sorunsuz. Hatta bunun bir dört motorları bir milyon kilometre anahtar değmeden gidenleri bile var. E, haddimi bilerek kullanırım. Beni bu ara benim arabam kesinlikle beni bakımlardan bakımlara sanayiye götürsün. Onun dışında ben sanayi görmek istemiyorum. Ustayla muhatap olmak istemiyorum derseniz arkadaşlar bir dört benzinli Accent Era'yı alabilirsiniz. Peynir ekmek gibi ikinci el piyasası bulunuyor. Dördüncü sırada ise biraz önce hafiften bir spoiler verir gibi oldum. Fiat Egea. Bundan yirmi yıl sonra bu arabalar Tofaşların yerini alacak arkadaşlar. Yani şu an günümüzde Tofaş Şahin neyse, Doğan S L X neyse yirmi yıl sonra da bu araba o olacak. Türkiye'de en çok satılan otomobil modelleri arasında yer alıyor. Bunda ucuzluğu, yerli üretim olması, ikinci elinin hızlı olması, yedek parçaların ucuz olması büyük rol oynuyor. Ayrıca içi rakiplerine göre, fiyat aralığındaki rakiplerine göre iç mekan kalitesi en iyisi diyebilirim. Yani en iyisi ya diyebilirim değil, en iyisi. Hepsini kullandım ben. iki bin yirmi bir model öncelerinde bir dört benzinlilerde yağ yakma problemi olduğu söyleniyor ama iki bin yirmi bir model ve üstünde o problem kalmadı. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bu kadar çok sevilen bir araba olunca da ikinci el piyasası çok hızlı oluyor arkadaşlar. Herkesin eleştirdiği bir araba ama herkesin de almak istediği bir araba. Tam Türkiye şartlarında otomobillerden bir tanesi. Ayrıca tasarımı da güzel, fena değil.
Üçüncü sırada ise yılların popülaritesini eskitemediği bir araba var. Renault dokuz Broadway arkadaşlar. Bakın Spring'le karıştırmayın, Broadway diyorum. Hala en çok satılanlar arasında yer alıyor. Otopazarında Broadway önünde sürekli bir kalabalıklar oluyor Broadway'lerin önünde. Sürekli birileri Broadway'lere bakıyor arkadaşlar. Yani ikinci el piyasası o kadar hızlı ki normal şöyle ederinde en piyasasında yazıldığı zaman fiyatı asla ve asla kalmıyor elde. Direkt satılıyor arkadaşlar. Önden çekişli olması, az yakması, sorunsuz olması. Bir bunun hararet problemi var. O da küçük bir soğutma sistemi modifiyesiyle geçiyor. Onun dışında doksanlı yıllara damga vurmuş memur arabasıydı o zamanlar. Bizim de bir tane doksan bir model vardı, sıfır almıştı babam. O zamanların memur arabası. İçine motor sesini çok almaz. Yol tutuşu pek iyi değildir. Arka amortisörleri yumuşaktır. Öyle bir araba arkadaşlar. İkinci sırada ise dünyada üretilmiş en sağlam araba bence bu araba. Efsane kasa Toyota Corolla. Çoğu şeyi mekanik olarak çalıştığı için arkadaşlar düğmeleri bile mekanik anasını satayım. Bu araba Terminator gibi bozulmak bilmiyor. Efsane kasa Corolla kapıda öyle çok uzun süre duracak bir araba değil. Şehir içi kullanımlar için ideal. Motoru güçlü, az yakıyor, çok kaçıyor, bozulmuyor. Şu an bile yani piyasasının yüksek olmasının sebebi bu arabanın ikinci el piyasasının çok hızlı olması. Hemen satılıyor bunların temizleri. Ee, zaten iyi mal kapıda durmaz diye bir laf var ya. Bu arabalar ömürlük arabalar arkadaşlar. Sonuncusu doksan sekiz yılının ilk aylarında üretildi ama hala daha popülaritesini koruyor. Geniş bir araba, altı yere yakın olması sebebiyle pek köy yollarına gelmez. Onun dışında hiçbir sorunu yoktur arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla alınabilecek arabalar arasında yer alıyor. Ayrıca ikinci el piyasası gerçekten çok hızlı. Toyota Corolla'ların başında, otopazarında, satılıklarda sürekli birileri arıyor arkadaşlar bu arabayı. Çünkü in-, Türk insanının gönlünde geniş bir yer edinmiş. Ve birinci sırada ise Tofaş Şahin Doğan S L X. Doğan S L X biraz daha parası olanların, Şahin ise daha az parası olanların tercih ettiği araba. Yedek parçasının ucuz olması, kendisinin de ucuz olması bu arabanın çok satılmasına neden oluyor arkadaşlar. doksanlı yıllarda üst üste ül-, ülkemizin en çok satılan aracı olmuştur. İkinci eli çok hızlıdır. Bu arabalar elde öyle çok kalıp da satılmayacak arabalardan değil. Alırken çürüğüne falan dikkat edilirse böyle çürüksüz olanı gerisi yapılır. Yedek parçaları çok ucuz. Hatta bakkalda bile bulunuyor diyebiliriz. Ayrıca gençler tarafından da tercih ediliyor. Jantları falan böyle modifiyesi, şusu busu çok iyi oturuyor bu arabaya. Arkadan itişli olması da yine gençler tarafından tercih edilmesine neden oluyor. Evet, ikinci el piyasası en hızlı olan arabalarda birinci sırada Tofaş Şahin Doğan S L X. İkinci sırada efsane kasa Toyota Corolla.
Üçüncü sırada Renault dokuz Broadway. Dördüncü sırada Fiat Egea. Beşinci sırada bir dört Hyundai Accent Era. Altıncı sırada Focus manuel vites M K iki. Yedinci sırada Clio iki. Sekizinci sırada Renault Toros. Dokuzuncu sırada Honda Civic İ E S. Onuncu sırada Aşiret Paket Highline yani Volkswagen Passat iki sıfır T D I. Hepinize hoşça kalın diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil videosunda görüşmek üzere.